Günaydın. Bugün bizim evde ekşili köfte var. Am, Çok severim çocukluğumdan beri. Sırf o olsa bana yeter aslında. Ee, migas diye bir şey yaptım, açıklayacağım. Ondan sonra da kadayıf. Kadayıfı da böyle e, Ermeni marketlerinde, e, dondurucularda satıyorlar. E, kadayıf kadayıflarını. <laughs> Ne deniyorsa kadayıf saçlarını. Onu sonra üzerindeki tarife göre ya da internetten yapıyorsunuz. Çok basit bir şey. E, migas. Migas aslında İspanyol yemeği. Ben çok zaman önce İspanya'da yemiştim. Böyle küçücük küçücük ekmek kırıntılarını çok nefis kızartmışlardı. Böyle içlerinden yağ şeyleri fışkırıyordu. Böyle tat, tadı ağzımın içinde. İğrenç değil ama kıtır kıtır nefis bir şeydi. Sucuk parçaları vardı. Öyle bir şeydi. Sonra ben onu başka yerlerde de gördüm. Mesela Tex-Mex diyorlar. Texik, Texas, Meksika yemeklerinin karışımı olan bir şey var burada. Füzyon gibi bir şey. Tam sınırdaki insanların pişirmeyi sevdiği cinsten. Ondan sonra orada onların yaptığı şekilde yemiştim. Bu onların yaptığı şekil. Evde tortillalar vardı. Tortillaları bilirsiniz. Meksikalıların düz lavaş ekmeği gibi diyelim ama mısır unundan yapıyorlar. Hoş öbür undan da yapıyorlar. Onlardan bir restorana gitmiştik. Orada kalmıştı. Sertleşmiş birazcık, eve getirmiştim. Sertleşmiş, buzdolabının arka tarafında unutmuşuz. Biraz katı olmuş. O öyle tek başına dürüm gibi yenilecek halden çıkmış. Onlar, onlardan küçücük küçücük koparttım. Ee, sonra tavaya biraz yağ koydum. Bunları biraz çıtır olana kadar yağda karıştırdım. Ama çok yağ yoktu. Hem kendi kendine kuruyor e, tavanın ısısından dolayı hem de yağla pişiyor. Ondan sonra üstüne soğan kattım, sarımsak. Bunlarla biraz daha sote ettim. Kavurdum diyelim, sote edilmemiş oluyor çünkü oldukça kuru bir şey bu. Ondan sonra üstüne dolmalık biberlerim vardı. Yeşil biberlerim. Buradakiler biliyorsunuz çok etli, böyle sulu sulu tombik şeyler. Onları kestim. Onları da ekledim. Bunları yine birazcık kavurdum. Böyle kokusu tadı çıkana kadar. Ondan sonra üzerine yumurta kırdım. Biz üç kişiydik. iki, dört, beş yumurta kırdım ben. Çünkü bu tam bir yemek olması gerekiyordu. Ve de yumurtalarım da küçüktü. Onlar birazcık beyazları beyazlaştı. Saydamlıktan çıktı. Ondan sonra onları karıştırdım bütün bu yemeklerle. Üzerine de e, kaşar peyniri döktüm.
Ondan sonra bu kaşar peynirler de eridi. Onları yine karıştırdım. Böyle içinde e, hem yumuşak hem elastiki böyle peynirli hem e, çıtır çıtır o tortilla parçalarından dolayı olan nefis bir şey oluyor. Çok basit aslında. Evde kalmış artmışları değerlendirme yemeğinden başka bir şey değil. Ee, üzerine biz acı sos döktük. Ee, ve çok çok lezzetli bir şey oldu. İşte böyle bizim evde ekşili köfte vardı. Migas vardı. M I C No. <laughs> M I G A S Migas. E, ve e, üstüne de kadayıf.